ENS Coin, coin borsasındaki en eski köklü coinlerden bir tanesi. Bu coin'in zirvesi 100 dolar civarında, yüzlerden buraya kadar düşmüş ve Ekim ayından itibaren de bir rally'e başladı. Ekim ayında normalde çok kısa sürede bütün coinler %100 bir rally yaparken bu coin biraz geç kalmıştı ama son bir haftada bu da rally'sini tamamladı. Çizmiş olduğumuz direnç noktası 23.80, buraya gelmiş, tam temas etmiş noktasal olarak ve düşmeye başlamış. Artık 18-16 civarına, 18-20'ye kadar bir düzeltme bekliyoruz kendisine günlük grafikte ve daha sonra rallisine devam edecektir. Haftalık grafikte baktığımız zaman MACD 0 noktasından yukarı doğru kesmeye başlamış ve ana kırmızı trend artık üzerine geçtiği için mumlar burada bu yeşile dönecekler ve yavaş yavaş bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde rallisine devam edecektir. Bir yay